Efendim, Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la ilgili bir haber var. CHP'den istifa etmem, bu oyunlara gelmem şeklinde başlık. Yazarımız Aytunç Erkin'i arayan <clears throat> Yavaş, yandaşların ortaya attığı iddialar ve adaylık tartışmasıyla ilgili açıklamalar yaptı ve işte sözleri. Altılı Masa'da 2 yıl aday kim olacak tartışması yaşadık. Bundan ders alınmalı. Şimdi gazeteciler, danışmanlar fitne çıkaracak açıklamalar yapıyor şeklinde efendim ilk verdiği <clears throat> sözlerden bir tanesi bu şekilde. Diğeri ise şöyle. Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmalarından çok rahatsızım. Gündem ben ya da biz değil. Emekli olmalı ve aç insanlar olmalı. Bu mağduriyetler konuşulmalı şeklinde. Diğeri adaylık konusu zamanı gelince konuşulmamalı. Kim öle kim kala. Daha ortada hiçbir şey yokken insanları birbirine düşürmeye çalışmak sadece iktidara yarar. Ve son olarak da siyasetçiler oyun kurabilir, biz oyuna gelmeyiz. Kim için söylüyor? CHP'den. İstifa gibi bir düşüncem yok. En kısa zamanda parlamenter sisteme dönülmeli. Kerim Bey, Mansur Yavaş'ın bazı sözleri var. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. <clears throat> Yani daha seçime 4 yıl var. Her gün ısıtıp ısıtıp bizim önümüze bunu getiriyorlar.
Evet.
Efendim Mansur Yavaş istifa edecek mi partiden? Abi etse ne olur, etmese ne olur? Bana ne ya?
Evet.
Bana ne abi? Burada kalsa ne faydası var, gitse ne faydası var abi? Yani memlekette 86 milyon insanın içinde hiç yetişmiş beyin yok mu? Akıllı bir adam yok mu ya? Pırıl pırıl gençler var. Niye zorla bunları bize dayatıyorsunuz ya? Mansur gidecek mi, kalacak mı? Aday olacak mı, olmuyor. Bana ne abi?
Evet.
Sen Türkiye'de hiç adam kalmadı. Bunlara muhtacız. İlla bunlar kalacak. Böyle mantık mı olur ya? Niye bunları kafamıza ısıtıyorsunuz kardeşim ya?
Evet.
Allah Allah. Ya Mansur gitse ne olur, kalsa ne olsun? İmamoğlu gitse ne olur, kalsa ne olacak? Bunların bir tane mi var? Bu ülkede ne genç beyinler var ya. Ne zeki çocuklar var.
Değil mi?
Vatanını, milletini, bayrağını seven insanlar var. Onlar gelsin abi. Bıktırdınız bizi ya. Mansur mu, İmamoğlu mu? Yok o mu, bu mu? Ya böyle bir şey olur mu kardeşim?
Daha şimdiden konuşuluyor efendim.
Seçime 4 yıl var.
Evet.
Mansur aday olacak mı?
Bana ne?
Erken seçim olabilir mi?
Ya CHP'den ayrılacak mı? Erken seçim falan olmaz kızım ya.
Evet.
Her sene aynı halt yiyorlar ya. Biri çıkıyor erken. Ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarihinden önce seçim yapmaz dedim ya. Yapmaz. Allah Allah.
Evet.
Dayatmışlar bir erken seçim, erken seçim. O siz nesiniz ya? Ya ikiniz de belediye başkanısınız. Siz bu devletin memurusunuz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emrindesiniz.
Evet. Evet Kerim Bey.
İçişleri Bakanlığı'nın emrindesiniz. Ya işinizi yapsanıza kardeşim ya. İşleri güçleri çok. Şimdi ben soruyorum. Mansur Yavaş.
Evet.
Ya kardeşim sen vatanını, milletini, bayrağını seviyor musun? Seviyorsun. Sen ülkücü kökenli misin? Evet. Ankara Büyükşehir Belediyesi şu anda 750 milyon dolar harcanan ve adeta çürümeye terk edilen dünyanın ikinci, Avrupa'nın birinci tema parkı Wonderland, Anka Park orada çürüyor.
Evet.
Niye kardeşim bunun çürümesine müsaade ediyorsun? Ya şovu bırakın, iş yapın kardeşim ya. Allah Allah.
Evet. Evet Kerim Bey.
Bir de Mansur'u da ya rahat bırakın kardeşim. Sözcüye söylüyorum. Ya bu manşetleri atarak, böyle yıkama yağlama işleri yaparak hayırdır yani? Büyükşehir Belediyesi'nde size reklam mı veriyorlar? Pay mı ayırıyorlar? Oradan bir geliriniz var. Her gün niye Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla manşetlere çekiyorsunuz da milletin kafasını karıştırıyorsunuz kardeşim.
Evet.
Bırakın insanlar çalışsın ya. Önce bir hizmet etsin ya. Oraya mı aday olacak, buraya mı aday olacak? Efendim CHP'den ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Ya kendi kendinize oturduğunuz yerden uyduruyorsunuz. Nerenizden uyduruyorsunuz bunları ya? Bırakın adam işini gücünü yapsın.
Evet.
Sanki Mansur'la yatıyorlar, Mansur'la kalkıyorlar ya. Allah Allah. Böyle saçma şey mi olur?
Evet. Evet Kerim Bey. Yani evet.
Ben buradan yorum yaparken bağırarak çağırarak, benim tarzım bu kardeşim. Ben bağırarak çağırarak anlatıyorum insanlara.
Evet, doğru.
Tamam mı?
Doğru.
Allah Allah.
Evet Kerim Bey. Yani bakalım neler olacak. Biz de bekleyelim, görelim. Değil mi?
Ya bırakın şu insanları kardeşim.
Yani evet.
Daha 4 yıl var ya. Milletin beynine bunları yerleştirmeyin, algı yapmayın. Mansur CHP'den ayrılsan olur, ayrılmasan olur ya. Kaç yaşında da.
Evet.
Sanki bu memlekette başka adamlar yok. Gençler yok. Herkes salak. Bir Mansur Yavaş var bu siyasetin içinde. Bir de Ekrem İmamoğlu var. İlla bunlar olacak. Hayır kardeşim, onlar olmayacak. Bu ülkede bir sürü vatan evladı var.
Bakalım.
Sen niye olmuyorsun? Seyirciye soruyorum. Siz niye aday olmuyorsunuz?
Ben niye olmuyorum?
Olun.
Eleştiriyorum bak, hıyar herif. Kendime diyorum. Sen niye aday olmuyorsun diyorsun kendime.
Olun ki.
Allah Allah. Sanki bunlara mecburuz.
Bakalım efendim yani evet, evet.
Ayet değil, hadis değil, kanun değil. Bunların aday olacağı ya.